Ramazan-ı Şerif'in dört temel meselesi diyerek girmiştik Ramazan mevzularına. O dört temel meselelerden bir tanesi de Kur'an-ı Kerim. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki insanın hem davranışlarına istikamet verir, hem aklına istikamet verir, hem hislerini tepeden tırnağa doyurur, hislerine istikamet verir. Yani insanın neye ihtiyacı varsa, kaç boyutu varsa, bütün, bütün boyutlarına hitap edebilen tek kitap Kur'an-ı Kerim'dir. Şöyle demek belki daha doğru, ezeli kelam insanoğlunun bütün boyutlarına cevap verir ve Hazreti Adem'den beri de bu ezeli kelam insanı muhatap alıp ona hitap etmiştir. Bunun en kamil şekli de Kur'an-ı Kerim'dir. Kur'an-ı Kerim öyle bir kitap ki bir taraftan bakıyorsunuz medresede Kur'an harflerini öğrenerek eğitime başlamış İnsanlar yıllarca İslami ilimler tahsil etmişler, yıllarca akide dersi vermişler ya da tefsir kürsülerinde Kur'an araştırmaları yapmışlar. Ömürlerinin sonunda saçlarına, sakallarına beyazlar doluştuğu bir zamanda emin değiliz diyebiliyorlar. Neden? Yani Kur'an-ı Kerim'le bu kadar meşguliyet neden tatmin etmez? Nasıl okunursa Kur'an-ı Kerim tatmin eder, nasıl okunursa Kur'an-ı Kerim'den hiçbir şekilde istifade edilemez. Kitabın ortasına buyurun. Bu konuda bir deneme yapmaya çalışalım birlikte. Kıymetli arkadaşlar, kitabın ortasına hoş geldiniz. Konuya bir hikaye ve bir tartışma örneği vererek girmek istiyorum ki belki anlaşılmasına daha fazla yardım eder. Muhammed İkbal, Allah rahmet eylesin, Kur'an okuyor. Babası diyor ki oğlum Kur'an oku. Baba diyor ben Kur'an-ı Kerim okuyorum. Aradan zaman geçiyor. Yine bir gün babası diyor ki oğlum Kur'an oku. Baba diyor ben okuyorum işte günde bir cüz iki cüz her neyse Kur'an-ı Kerim okuyorum. Babası diyor ki oğlum Kur'an oku. E baba diyor ben okuyorum. Oğlum diyor Kur'an-ı Kerim'i sana iniyormuş gibi oku. İşte işin püf noktası burası. Yani e, Müslümanlar bu işin sırlarını aslında biliyorlar. Yani Kur'an-ı Kerim nasıl okunur, nasıl okunursa insana hitap eder. İnsan o hitapla karşı karşıya kalmanın heyecanını nasıl yaşar? O muhataplık seviyesinde iman insanın kalbine, itminan insanın kalbine nasıl dolar, hislerinden taşar? Bunları aslında koskoca İslam geleneğinde bilen birçok insan var ve bunlar bilinen şeyler aslında. Fakat bir şeyler kayboldu ki biz bu irfandan mahrum kaldık. Kur'an-ı Kerim'e muhataplık seviyesinden de tabir caizse düştük. Kur'an-ı Kerim var fakat bize bu faydayı vermiyor. Gelelim şimdi tartışma örneğine.
Bakıyorsunuz İhsan Şenocak Hoca Seyit Kutup'tan tefsirinden bazı örnekler veriyor filan. Onu methedici bir şeyler söylüyor. Hemen ehli sünnet adına devreye giren Cübbeli ve Ahmet Şimşirli tarihçi bu. Bakıyorsunuz bunlar da İhsan Şenocak Hoca'ya ver yansın ediyorlar. Aslında bunlar aynı camiadan insanlar. İhsan Şenocak Hoca konuşurken bakıyorsunuz çok dikkatli konuşuyor. Yani aynı camiadan olduğu için tartışmayı da büyütmek istemiyor. Ama diğer tarafında duracağı yok. Habire yükleniyor. Yok sen şöyle demişsin, şu kasetinde böyle demişsin falan filan. O da diyor ki ya ben demiyorum ki e, Seyit Kutup Kurtubi gibi bir müfessirdir. Ben böyle demiyorum diyor ama kitabında faydalanacak şeyler var diyor. Şimdi aslında Kurtubi gibi bir müfessir midir, değil midir? Tartışmanın bu tarafına girmeyelim ama bir de bakıyorsunuz ki aynı tekkeden, aynı medreselerden çıkmış. Belki de hani işte Kur'an harflerini okuyarak okuma yazma hayatına girmiş, yıllarca İslami ilimler tahsil etmiş, belki onlarca yıl akide dersleri vermiş bir insan çıkıyor ve ben emin değilim diyor. Niye emin değilsiniz? Yani inançlarında emin değil. Tahkiki imana ulaşılamamış yani. Rüzgarlar fena sallıyor. Neden emin değilsin deyince çok böyle Taha Hakan Alp diye birisi. Yani ben videolardan tanıyorum, gıyabında tanıyorum, kendisiyle tanışmadım. Çok net bir açıklama yaptı. Dedi ki ya biz hani İsmail Ağa'nın bahçesinde bu, bu işleri tahsil ederken, medreselerde filan bu işleri tahsil ederken dedi bir dünyanın içindeydik. O dünyanın içerisinde her şey birbirine cevap veriyordu. Ama dışarıya çıkıp tartışmaları, soruları, sorunları gördüğümüz zaman dedi, elimizdeki meselenin yetmediğini fark ettik. Yani buna benzer cümle cümle tabii nakletme imkanım yok. Bir sene kadar önce dinlemiştim. Buna benzer bir cevap veriyordu. Baktık ki diyor sorunlar bambaşka, sorular bambaşka ve eldeki malzeme o cami bahçesinde gayet mantıklı ve birbirini tamamlayan meseleler bugünün dünyasının insanların problemine cevap vermiyor. İşte o zaman diyor sendelemeye başladım. Çok namuslu, çok net, bakın çok güzel bir açıklama yapıyor. İnşallah bu e, mesele tahkik ile sonuçlanır. E, biz de o tahsil edilen ilimlerin günümüzün problemleriyle karşılaştıktan sonraki sentezinin inşallah tahkiki iman olduğunu görürüz. Şimdi işte bakıyorsunuz Muhammed İkbal'e babasının söylediği şey Kur'an sana iniyormuş gibi oku. Bunu daha önceki videolarda bu Ramazan'ın dört temel meselesi serisinde demiştim, anlatmaya çalışmıştım. İmam-ı Gazali, Bediüzzaman Said Nursi ve Seyit Kutup. Seyit Kutup bunun pratiğini yapıyor biraz daha. Bir şeyi tekrarlıyorlar. Diyorlar ki Kur'an-ı Kerim'i istersen hayalen asr-ı saadete git.
Peygamber Efendimizin mescidinde sahabe-i güzinin arasında oturuyormuş gibi kendini farz et ve inen ayetleri Peygamber Efendimiz mihraptan ashabına tebliğ ettiği zaman onlarla beraber dinliyormuş gibi dinle. Bunu yapabilirsin diyor. Eğer daha fazla gücün yeterse. Peygamber Efendimizle birlikte Cibril Aleyhisselam ilahi kelamı getirip Efendimiz'e tebliğ ettiği zaman onun yanında onunla beraber dinliyormuş gibi de dinleyebilirsin. Üçüncüsü, eğer daha da ilerisine gücün yeterse, şimdi bu insanlar bunu tecrübe etmişler demek ki anlatıyorlar. Cibril Aleyhisselam'a kelam-ı ilahi nazil olduğu zaman Cibril Aleyhisselam'la birlikte onu alıyormuş gibi o kelam-ı ilahiyi dinleyebilirsin. Şimdi bu tecrübelere bizim gücümüz yeter mi, yetmez mi? Yapabilir miyiz? Biz de bunu şöyle isterseniz deneyelim. Mukabele geleneğimiz var ya, Cibril Aleyhisselam geliyor, Peygamber Efendimizle karşılıklı olarak meseleyi okuyorlar. E, inen vahiyleri kontrol ediyorlar, bir eksik bir yanlış var mı filan. Bu mukabele geleneği de bizde Ramazanlarda e, çok güzel bir şekilde devam ediyor. Biz de şu anda bunu devam ettiriyoruz. O zaman Peygamber Efendimiz'e Cibril Aleyhisselam geliyor ve dizini dizine dayayıp oturuyor. Hani meşhur Cibril hadisi derler buna. İslam nedir ya Resulallah? İman nedir ya Resulallah? İhsan nedir ya Resulallah diye soruyor. Peygamber Efendimiz de cevabını veriyor. Biz burada ihsan noktasını alalım. Diyor ki Allah'ı görüyormuş gibi ona kulluk etmendir. Sen onu görmesen de o seni görüyor ya. Bunu esas alalım. İkincisi, Allah-u Teala diyor ya, ben Fatiha'yı kulumla aramızda ikiye böldüm. Bir rivayette de namazı kulumla aramızda ikiye böldüm diyor. Ve kul elhamdülillahi rabbil alemin der. Allah-u Teala buna cevaben hamideni abdi der. Yani böyle tam bir huzur ve diyalog var. Kur'an-ı Kerim okumaya başladığımız zaman Allah'ın kelamını okuyoruz. Yapacağımız şey şu, ihsan şuurundan, ihsan sırrından yararlanarak ben onu görmesem de o beni görüyor. Ben onu duymasam da o beni duyuyor. Onun kelamını şimdi onun huzurunda okuyorum. Cenab-ı Hakk'ın huzurunda okuyorum. Bu Fatiha'yı kulumla aramızda ikiye böldük meselesinde olduğu gibi Cenab-ı Hak benim tilavetime karşılık bir şey söylüyor. Eğer ben onun huzurunda araya hiçbir şey sokmamaya çalışarak, tam o huzuru hissederek Kur'an-ı Kerim'le bir muhataplık ilişkisi kurmaya çalışıyorsam ve gayret ediyorsam, işte şimdi o ezeli kelamı Hissede hissede bana iniyormuş gibi okuma açısından Allah alem ciddi bir adım atmış olabilirim. Neden çünkü? Neden ömrünü tefsir kürsüsünde geçirenler, medreselerde Kur'ani ilimlerle meşgul olarak geçirenler neticede şüpheye düşüyorlar? Neden biz bu e, videonun kapağına Kur'an-ı Kerim'i ezeli kelam olarak nasıl okuyabiliriz dedik? Şimdi ezeli kelam dediğimizde kıymetli arkadaşlar, varlığının başlangıcı olmayan, tabii ki sonu da olmayan bir şeyi kastediyoruz. Yani zamanın içinde biz her şeyi algılıyoruz ya, bu zamanı kuşatan bir şey. Zaman ezelin içinde. Şimdi işte biz her şeyi zamana göre bir sırayla düşündüğümüz için bir türlü zaman üstünü düşünme konusuna ulaşamıyoruz. Zaman üstünü düşünebilme, hatta tecrübe edebilme imkanı var mıdır? İşte İslami irfanda evet diyorlar. Bunun bir yolu vardır. Nedir diye sorarsanız sıfat tecellilerine mazhariyet noktasına ulaşabilmektir derler. Şimdi Allah nasip etsin, öyle bir gayreti, öyle bir hedefi de bize koyabilme iradesi versin. Ama şimdilik normal hepimiz şu andaki halimizle baktığımızda olayları zamanın içinde düşünebiliyoruz. Zamanın içinde düşündüğümüz için Kur'an-ı Kerim ne zaman inmiş hemen o zamanda bir yere yerleştiriyoruz. Muhatapları kimmiş? O dönemin Araplarıymış, Mekke ve Medine'nin Araplarıymış. Hitap o insanları muhatap olarak karşısına almış ve o insanlara göre de nazil olmuş dediğimiz anda kelamın ezeliyeti ortadan kalkıyor ve o kelam tarihin içinde normal senin benim kelamımdan çok da farklı olmayan bir hale geliyor. Öyle olduğu zaman o kelama böyle baktığımız zaman işte Kur'an-ı Kerim'e bakışımız bizim anlayışımızın aynı zamanda çerçevesini oluşturuyor. O çerçeveye sıkışıp kaldığımız zaman gelelim şimdi buradan İhsan Şenocak hocanın Cübbeli'ye cevaben dediği, hani ben Kurtubi gibi bir müfessirdir demiyorum meselesi. İhsan Hoca'ya yerinde olsam şöyle derdim: e, hakkın hatırı şahısların hatırından âlidir. Yeri geldiğinde hakkın hatırını ifade etmek gerekir. Evet, Seyit Kutup müfessir olarak Kurtubi gibi belki bir tefsirci eğitimi, yani eğitim olarak o tefsir sahasından, medreselerden gelmiyordu. Daha böyle sosyal içerikli hareketlerden gelen ve sosyal içerikli konularla meşgul olmuş birisi olabilir. Ama Kur'an-ı Kerim'i anlama noktasında İmam-ı Gazali Hazretlerinin ortaya koymuş olduğu bu perspektifi kendi döneminin daha böyle edebi tefsirlerin ortaya çıktığı dönemde yaşadığı için kendi döneminin e, Müktesebatını çok iyi kullanarak Kur'an-ı Kerim'e yöneliyor ve Kur'an-ı Kerim işte bunu et, e, et tefsirul fenni fil Kur'an. Bunu Kur'an'da edebi tasvir olarak da Türkçe'ye çevirdiler. Orada güzel güzel anlatıyor. Yani Kur'an-ı Kerim'in anlamını aynen Cenab-ı Hakk'ın huzurunda okuyormuş gibi tilavet edebilmemize yardım edecek şekilde o ayetleri kontekstlerine bağlı olarak tablolaştırıyor. Adeta sahne sahne meseleyi önümüze sermeye başlıyor. Bu neyi getiriyor? İşte bu tarihin içerisinde mesela Kurtubi Hazretlerinin yaşadığı dönem nasıl ki Kurtubi Hazretlerinin kulağına bir şey fısıldıyorsa, Seyit Kutub'un yaşadığı dönemdeki edebi tefsirler, o edebiyat ve dil konusundaki derinleşmelerde Seyit Kutub'a bir şeyler fısıldıyor. Ve çağının insanı olarak demez miyiz biz? İnsan İbnüz zamandır. İnsan kendi zamanıyla Kur'an-ı Kerim üzerinden kelamın ezeliyetiyle bir ilişki kurabilir mi? Evet işte buraya kadar anlattıklarımız diyor ki kurabilir. İşte Seyit Kutup kendi döneminden Cenab-ı Hak'la Kur'an-ı Kerim vasıtasıyla kelamın ezeliyetiyle diyalog kurup ona muhatap olabilme, o hitabı huzurdaymış gibi tilavet edebilme adına tefsirinde çok önemli bir şey söylüyor. İsterseniz ideolojik taraflarını tamamla, tamamıyla reddedebilirsiniz. Siyasi görüşlerine hiç katılmayabilirsiniz. Verdiği mücadeleyi reddedebilirsiniz. Ama bu tefsirinde yaptığı şeyi görmemeye engel olamaz. Oradaki hakikati ifade etmeye de engel olamaz. Kıymetli arkadaşlar, o zaman meseleyi toparlayalım. Kur'an-ı Kerim üzerine müzakereler ne kadar yapılsa az kalır, eksik kalır. Kur'an-ı Kerim'in ezeliyeti bize şunu söylüyor. Kur'an Allah'ın ezeli kelamıdır. altı yüz on altı yüz otuz iki tarihleri arasında insanlarla buluşmuş olması o tarihten başlayıp o tarihin insanına göre ayarlanmış bir hitap olması sonucuna bizi götürüyorsa ve o insanların anlayışıyla sınırlayarak biz o meseleyi o anlayış içerisinden günümüze taşımaya çalışıyorsak, işte o zaman Kur'an-ı Kerim'i tarihe gömmüş oluruz. Ama eğer biz insan olarak duygularımızın sınırsızlığı ve enginliğinden yararlanıp kelamın ezeliyetine, o kelamın ezeliyeti şu anda Muhammed İkbal'in babasının dediği gibi ezeli kelam şu anda da aynen nazil olduğu zaman gibi benim zamanımla, zamanımı tarihi kuşattığı için benim zamanımla da karşı karşıya ise Ve ben Cibril hadisindeki gibi Rabbim beni duyuyor, ben onu duymasam da diyerek onun kelamının ezeliyeti üzerinden bir hitap arayışı içerisinde isem, işte o ezeli kelam altı yüz on altı yüz yirmi iki tarihine nasıl bakıyorsa bugüne de aynı şekilde bakıyor. O zamanı nasıl kuşatıyorsa bu zamanı da aynı şekilde kuşatıyor ve o ezeliyetin sırrı benim zamanımı Kur'an-ı Kerim'in nüzül zamanı gibi, yani insanla buluşma anı gibi kuşatabilir ve o anın feyzini, bereketini Cenab-ı Hakk'ın ezeli kelamından, Kur'an-ı Kerim'in ayetleri üzerinden benim özel ihtiyacıma ilham olarak kalbime doldurabilir. Bunu isterseniz tecrübe etmeyi deneyin, isterseniz biraz zorlayın, göreceksiniz ki bu bir hikaye değil. Ezeli kelamın o ezeli olma özelliği sizin zamanınıza birebir bakar ve Kur'an-ı Kerim bu birebir bakışı bizim subjektif tarafımızın ihtiyaçlarını, yani bizim biz olarak kişisel istidatlarımıza bağlı ihtiyaçlarımızı, şartlarımıza veya zamanımıza, zamanın bize ilham ettiği şeylere bağlı meselelerimize o ayetlerin üzerinden Allahu Teala'nın ezeli kelamının nasıl cevap verdiğini görebiliriz. Bu Ramazan'ın feyziyle, bereketiyle Cibril Aleyhisselam'la Efendimiz arasındaki mukabelenin, o sünnetin ihyası ve ifası yerine getirilmesi adetimizi yaparken, isterseniz evimizde, isterseniz namazda okuduğumuz Kur'an'da Cenab-ı Hakk'ın bizi gördüğünü, onun nazarları altında onun huzurunda olduğumuzu ve okuduğumuz kelamı ona hitaben arz ettiğimizi düşünerek okuyabiliriz ve o kelamın ezeliyetinin bereketini, canlılığını, anımızla an be an beraber yürüdüğünü tecrübe edip onun feyzinden istifade edebiliriz. Allahu Teala bu ihtimali bizim için muhakkak bir mesele olarak yaşamayı nasip etsin. Ramazanınız tekrar mübarek olsun. Kur'an-ı Kerim'in indiği ay olması hasebiyle işte o ezeli kelamın aklımıza, davranışlarımıza, hissiyatımıza, kalbimize, ruhumuza, sırrımıza, hafimize, ahfamıza hepsine istikamet verecek şekilde okuyup Onun feyzinden yararlanmayı Allah bizlere nasip etsin. O ufka ulaşma iradesi versin. O iradeye yakışır cehdi, daha doğrusu o iradenin gerektirdiği cehdi ortaya koymayı bize nasip etsin ve bunun neticesinde o ezeli kelamın ezeliyetiyle buluşma bizim şebi aruzumuz olsun. Cenab-ı Hak hepinize hayırlı Ramazanlar ihsan etsin. Orucu günahlarımıza kefaret etsin. Aklımızın paslanmışlığınıza, duygularımızın kirlenmişliğine birer deva, birer temizlik malzemesi, nurlandırma, cilalandırma malzemesi olarak bizleri ondan yararlanmaya, istifade etmeye ehliyetli kılsın. Bir dahaki videoda buluşuncaya kadar Kur'an'la kalın, kelamın ezeliyetiyle baş başa olmaya çalışın. Hep beraber çalışalım ve Allahü Teala bize onu nasip etsin diyelim. Bir dahaki videoda buluşmak üzere. Hepinize hayırlı Ramazanlar.